Arkadaşlar selam, ben Sakar Bebek. Bugün arkadaşlar oğlum ile beraber yapı kapışması oynuyoruz. Ama arkadaşlar şu an beni o duyuyor. Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk baba.
Hadi oğlum sırana geç de başlayalım.
Tamam baba, geçiyorum ben.
Hadi geç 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 geç. Arkadaşlar çaktırmayın. Bugün oğlumu çok güzel bir şekilde trolleyeceğim. Bu elimdeki portal silah sayesinde arkadaşlar oğlumun ne yaptığını ve arkadaşlar ne yaptığını her şeyini göreceğim arkadaşlar. Aynısını ben de yapacağım. Neyse hadi bakalım şimdi arkadaşlar başlayalım. Oğlum ne yapıyorsun bakalım?
Baba sen o elindeki silah ne öyle?
Oyuncak bu silah, oyuncak. Bak bak top atıyor, top atıyor.
He, tamam baba. Bana da bir tane alalım ondan.
Tamam oğlum. Hadi bakalım gel şimdi seninle beraber şey yapacağız. Bir tane bölüm seçeceğiz. Yani ne yapacağımızı seçeceğiz.
Ama düğme yok.
Dur düğme koyalım oğlum hemen. Bekle. Şöyle düğmeyi hop koydum, tamamdır. Hazır mısın?
Hazırım baba, ilk başta ben çekeceğim.
Tamam çek bakalım, çek, ne gelecek acaba?
Çektim baba. Araba çıktı. Araba yapacağız. <laughs> Her türlü yendim seni baba, her türlü.
Hadi bakalım oğlum, hadi bakalım. Kim kimi yeniyormuş göreceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi trollümüz başlasın. Hemen arkadaşlar şuradan bir dakika bekleyin. Şöyle hop atalım bakalım, atla tamamdır. Şöyle açtık mı? Tamam. Ne yaptın arkadaşlar? Buradan hızlıca şöyle gördüğünüz gibi görebiliyoruz.
Bence ben çok güzel yapıyorum. <laughs> Babamı gel her türlü yeneceğim.
Hadi bakalım yenebilecek mi arkadaşlar yoksa yenemeyecek mi? Şimdi hızlıca şöyle bakalım arkadaşlar. İlk önce şöyle arkadaşlar. Siyah kullanmış. Daha sonra kırmızı değil mi? Aynen kırmızı kullanıyor. Şöyle hızlıca arkadaşlar yapalım. Böyle. Daha sonra böyle. Böyle. Kırmızıyla arkadaşlar üstüyle geçiyor şöyle. Nasıl bir şey yapıyor bu arkadaşlar vallahi. Kafam karıştı. Hemen izlemeye devam edelim.
Daha sonra ne yapsam acaba ya? Vallahi kafam karıştı.
Neyse yapsın bakalım, yap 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 yap. Böyle gidelim arkadaşlar. Tamamdır. İçinden ne izliyoruz? Umarım beni görmez ya.
Tamamdır, böyle yaptık, güzel. Düğmeleri de koydum. Oo, arabam oluyor vallahi benim.
Oğlum nasıl araba yapıyor?
Güzel yapıyorum baba vallahi. Yeneceğim her türlü.
Tamam oğlum hadi bakalım arkadaşlar biz de. Düğme katma en son. Şöyle düğmelere katalım şu şekil. Her tarafına mı kattı? Hayır hayır hayır. Sadece yan taraftan arkadaşlar. Tabii ki arabaya benzemesi için o da. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bakmaya devam edelim. Siz de bu videoya like atmayı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Haberiniz olsun Sakar Bebek ailesi. Sizlere güveniyorum. Şimdi size arkadaşlar devam edelim. He, üstünü arkadaşlar o ses neydi lan öyle? Ne oluyor? Neyse bir dakika bir dakika korkmaya başladım. Herhalde portal arkadaşlar demin cız diye ses geldi. Hızlı olmam lazım arkadaşlar. İçine girince öyle ses geliyor. Tamam. Önden de arkadaşlar şu şekilde bir şey yapmış. Hemen biz de aynısından yapalım. <laughs> Oğlum ya oğlum ya. Hep öyle yapıyorum vallahi, hep deliliyorsun ha. Hemen devam edelim arkadaşlar şöyle. Başka ne yapıyor bakalım.
Vallahi böyle bir şey daha yapacağım ben. Oo, burası da egzoz olsun böyle, egzoz çıksın böyle.
Allah'ım yarabbim nasıl bir şey bu, nasıl bir araba? Bu arabayla beni normal yapsam yenemezmiş zaten arkadaşlar. Böyle araba mı olur ya? Neyse Şöyle arkadaşlar üstünü şöyle yapalım. Tamamdır. Daha sonra ne kattı? Şöyle arkadaşlar örümcek şeyleri kattı. Ağları kattı. Biz de katalım. Hop ne oluyor lan? <laughs> Arkadaşlar bu portal silahını acilen benim kapatmam lazım. Yoksa arkadaşlar kötü şeyler olacak. Hemen şöyle devam edelim bir dakika. Şu portal silahını atayım şuraya. Bakalım bir ne yapıyor?
Ne yapsam acaba başka? Baba sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım oğlum vallahi ben de. İşte öyle yapmaya çalışıyorum.
Tamam baba. Ben de vallahi çok güzel arabamı yapmaya devam ediyorum. Vallahi aklımdan gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum.
Oğlum sen ne yapıyorsun acaba ya arkadaşlar? Bu çok saçma bir şeyler yapıyor. Anlamadım ben de. Hangi bloktan yaptı ya onu bir bakayım şöyle. He, yünden yaptı, anladım. Şöyle arkadaşlar biz de yünden yapalım. Şu şekil. Hop böyle yaptı değil mi? Aynen böyle. Burayı da şöyle. Güzel. Tamamdır. Güzel oldu, güzel güzel arkadaşlar. Aynısını yapmayı başardık. <laughs> Vallahi arkadaşlar yemin ederim var ya çıldıracak kesin. Şöyle şuraya da şöyle aynısını yapalım. Tamamdır. Oğlum son bir dakikamız kaldı.
Benim bitiyor baba zaten. Sen kendini düşün.
Tamam oğlum ya ben kendimi düşünüyorum zaten. Allah kapat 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 kapat. Oh arkadaşlar az kalsın yakalanıyorduk ya. Neyse.
Baba sen bana mı bakıyorsun?
Yo oğlum sana bakmıyorum. Niye sana bakayım ya? Hadi bakalım süremiz bitti.
Tamam babacığım geleyim mi?
Bekle ben geleceğim oğlum ilk önce ben. Şöyle geleyim bir. Aa, oğlum sen benden kopya çekmişsin.
Neyi baba ya, ben kopya falan çekmedim.
Çekmişsin oğlum, yalan atma. Arkadaşlar aynısını yapmış.
Ya baba sen bana kopya çektin gelsen ben yalan atmıyorum ya.
Hayır oğlum sen bana kopya çekmişsin. Aynısını nasıl yapabilirsin ya?
Allah Allah nasıl ya? Aynısı bu.
Aynen oğlum. Neyse hadi bakalım. Kopya çektiğim için 1-0 yeniyorum ben.
Hayır ben kopya çekmedim. Sen bana yalan atıyorsun. Hile yaptın sen.
Hayır ya hile yapmadım. Geç bakalım yerine.
Oh baba tamam ya. Baba şimdi ne yapacağız?
Oğlum bilmiyorum vallahi. Gel bakalım şimdi yanıma. Hızlıca seçeceğiz hemen. Hadi bakalım arkadaşlar. Basıyorum. Tıklıyorum arkadaşlar. Hop tıkladım. Ne çıktı oğlum?
Baba tren çıktı.
Tamam oğlum. Hadi bakalım bu sefer bak hile yapmıyorsun.
Tamam baba ya yapmıyorum.
Hadi oğlum hadi hadi yapmaya başlayalım. Evet dostlarım yapmaya başlıyoruz. Acaba şimdi ne yapıyor? Hızlıca bakmam lazım şöyle. Bakalım. Şu an hiçbir şey yapmıyor.
Ne yapsam ya? Nasıl bir tren yapacağım ben?
Hadi bakalım yap artık yap ya. Vallahi arkadaşlar aklına gelen her şeyi yapacak herhalde. Biz de arkadaşlar hemen şöyle malzemelerimizi ayarlayalım. O yapana kadar zaten ooo her şeyi yapmış olurum ben de. Acaba trollesem mi ya? Dodo trollüyoruz şu an arkadaşlar ama biraz daha trolleyesim var. Neyse neyse. Boş ver trollemeyi. Hemen şöyle kontrol edeyim arkadaşlar ben bir. Şöyle bir tren yapıyor. Etrafı böyle. Tamam biz de yapalım arkadaşlar aynısını. Şöyle trenimizi alalım. Hop böyle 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 böyle. Şöyle arkadaşlar yan tarafından dolaştırıyor. Tamam böyle yaptık. Daha sonra ne yapıyor? Aa kırdı onu. Niye bunu kırdı ya? Daha değişik bir şey yapacak herhalde.
Ya of ya aklım çok karışık. Acaba bunu mu yapsam yoksa bunu mu yapsam?
Ne diyor oğlum bu ya? Allah Allah. Şöyle bakalım bir. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi karar vermeye başladı.
Hadi bakalım arkadaşlar. Yapa dursun, biz de onu izleyelim bari biraz. Acaba ne yapıyor ya?
Şöyle yapayım hemen, böyle yapayım. Oo çok güzel oldu valla. Vallahi bir şey diyeyim mi? Aklıma gelen şeyi başarırsam çok güzel bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın oğlum?
Bir şey yapmayacağım baba. Demir bloğundan yapmıyorum sakınlıkla.
Tamam oğlum. Hadi arkadaşlar izleyelim bakalım. Bir de demir bloğundan yapıyor. Sakınlıkla yapmıyorum diyor bir de. Demir bloğundan yapmayın oğlum sen. Ben seni sanki bilmiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Şimdi ne yapıyorsun? Etrafını öyle yapıyor. Tamamdır. Allah yakalandım lan az kalsın. Of arkadaşlar şöyle hızlıca bu taraftan şöyle yapalım. Şu şekil yaptı. Daha sonra ne yaptı? Demir bloğundan arkadaşlar. Şu şekil şunları halletti. Böyle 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 böyle. Buraya da böyle. Bakalım başka ne yaptı? Buraya arkadaşlar öyle yapmamış. Köşelerine şu şekil arkadaşlar obsiden koymuş. Hemen biz de koyalım. Şöyle. Nerede obsidenimiz? Hop böyle böyle böyle. Tamam, daha sonra ne yapmış arkadaşlar? Allah! Düştüm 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 düştüm. Allah! Allah! Az kalsın yakalanıyordum.
<laughs> Vallahi çok güzel bir şey yapacağım.
Yapsın bakalım arkadaşlar, yapsın. Kendi kafasını yapıyor lan o. Herhalde kendi kafasını yapıyor arkadaşlar. Anlamadım da. Neyse biz de aynısını yapalım. Şu şekil. Hop tamamdır. Burayı da hallettik. Daha sonra köşesini bir tane daha kattı. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Nerede o? Nerede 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 nerede? Beyazlık mı kattı o? Yok arkadaşlar beyazlık değilmiş. Gri bir blok. O gri blok ne ya öyle?
Vallahi çok güzel oluyor. Böyle yaptık, tamamdır. Şimdi kafamı yapacağım.
Aynen arkadaşlar kendi kafasını yapıyor herhalde. Şöyle bir daha kontrol edeceğim. Tamamdır. Aynen arkadaşlar. Şu anda eminim kendi kafası yaptığına. Hemen arkadaşlar şu şekil. Burayı da elledik. Şuraya da baktım. Güzel. Hemen şu şekil arkadaşlar. Bir dakika, siyah bloğum nerede benim? Siyah bloğum burada. Böyle yaptım. Şöyle. Doğru mu yapıyorum acaba ya? Aynen arkadaşlar doğru yapıyorum. Şöyle. Burayı da böyle yaptık. Aynı şekil bu tarafı da. Tamamdır arkadaşlar. Aynısını yapmayı kesinlikle beceriyorum şu anda. Harbiden arkadaşlar güzel oluyor. Vallahi benim kafamı yapamadı gibi arkadaşlar ama olsun. Şöyle. Burayı da beyaz yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle beyaz yapalım. Burayı da aynı şekil. Hop tamamdır. Vallahi arkadaşlar benimki güzel oldu. Ama onunkini bilemem. Şöyle bir daha bakayım bir. He. Beni şaşı yaptı ya bu arkadaşlar. Yemin ederim var ya. Şöyle bu tarafa da böyle. Aynı şekil. Burayı da böyle. Tamam arkadaşlar. Aynısını yapmış gibi bir şey olduk yani. Umarım arkadaşlar yapabiliyoruzdur. Vallahi bu sefer troll olmadı gibi ama herhalde oldu ya. Aynen aynen oldu arkadaşlar. Şu alt kısmı kırdım, bu trollün aynısı oldu yani. Aynen. Vallahi güzel oldu. Şöyle arkadaşlar başka ne yapacak acaba?
Baba benimki bitmek üzere.
Tamam oğlum sen bilirsin. Hemen arkadaşlar etrafını kaplıyor onlar. Bu nasıl tren lan böyle? Bu nasıl tren yapıyor arkadaşlar böyle? Vallahi merak ettim ha. Acaba benimle alakalı bir şey yapacak? Ne yapacak ama? Anlamadım ki valla. Şöyle. Böyle yaptık. Tamam arkadaşlar başka ne yapıyor?
He, böyle çıkacağım. Daha sonra üstünden de trenlere geçeceğim. Oo, vallahi çok güzel oluyor.
Arkadaşlar bu benim Trenimi yapıyor ya. Of ben de diyorum sabahtan beri bu ne yapıyor? Arkadaşlar hızlıca biz de şöyle kendi trenimizi yapalım. Vallahi ben de tren yaptım. Bekle ben göstereceğim onu arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Solucan gibi yaptı beni ya.
<laughs> Babamı trene çevirdim. <laughs>
Gül sen oğlum gül gül. Ben duymadım sanki.
Baba ya ben öyle bir şey yapmıyorum.
Aynen oğlum yapmıyorsun yapmıyorsun. Sen yapmamaya devam et tamam mı? Of arkadaşlar ya. Vallahi benden tren mi olur ya? Neyse şöyle arkadaşlar yapalım. Ben onunla görüşeceğim ama. Şöyle o beni trollüyor ben bunu trollüyorum böyle değil ya. Şöyle bakalım. Etrafına arkadaşlar şu şekil eklemiş. Biz de ekleyelim. Tamamdır. Hop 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 hop. Böyle ekle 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 ekle. Tamam arkadaşlar. Şöyle ekledim. Hop güzel oldu. Tamam arkadaşlar. Biz de aynısını yaptık. Başka ne yapıyor? He bu kadar.
Benim bitti baba.
Tamam oğlum bekle ben de geliyorum hemen. Benim de bitmek üzere. Biz de yapalım arkadaşlar. Belli olmasın. Şöyle tamamdır.
Ya baba bunun sahnesi yok mu ya Allah Allah. Böyle cıv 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 yavaş yavaş yapıyor.
Var oğlum sana ne Allah Allah dur ya bekle biraz. Geleceğim ben de bakmaya. Ama benden bir kopya çektiğini göreyim var ya direkt diskalifiye ederim seni.
Ya ben çok kopya çekmiyorum. Sen benimle çekiyorsan çekiyorsundur ha. Yerinde de kopya çekmedin, bana kopya çektin dedin.
Oğlum sen kopya çekmiştin diğerine çünkü. Aynısını yapmışsın benim yaptı hemen. Şöyle arkadaşlar buraları ekleyelim tamamdır. Şöyle böyle hop tamam arkadaşlar ekledim. Tamam oğlum geliyorum yanına bekle beni orada. Geldim hop. Oğlum sen aynısını yapmışsın.
Ya yürü git baba ya. Şey Allah'ını seviyorsan. Geliyorum bekle bakalım bir.
Bak oğlum aynısı.
Aa, ne oluyor ya? <laughs> Baba sen beni kopya çekmişsin. Ben seni yaptıydım.
Evet oğlum kopya çektim. Sen niye beni yapıyorsun lan? Bana bak lan bana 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 bana. Sen niye yapıyorsun?
Sen kopya mı çektin?
Evet oğlum kopya çektim. Gel bakalım buraya. Sen de babanla dalga geçiyorsun değil mi? Şimdi kafana bir kılıçla vurayım da.
Özür dilerim baba.
Gel lan buraya gel. Ağzını burnunu kırarım senin. Sen kime kopya çekiyorsun lan? He? Gel bakalım buraya gel gel. Allah'ım yarabbim.
Sen benden kopya çektin yalancı. Asıl ben seni dövmem lazım.
Ya yürü git oğlum ya ne dövmesi? Sen beni yapmışsın. Bu ne lan böyle? Ben bu muyum? Yalana bak yalana bak ya. Sizce arkadaşlar ben buna mı benziyorum ya? Yorumlarda yazın. Neyse arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Gel lan buraya oğlum. Kafanı kıracağım. Bir de çiz suyu koyarım. Gel lan buraya. Kaçma lan. Ağzını burnunu kırdım bunu. Gel lan buraya. Kaçma.
Hey vurma vurma vurma. Tamam özür dilerim özür dilerim.
Gel lan buraya.